Dünya Barış Günü. Sovyetler Birliği ve Varşova Paktı üyesi ülkeler barış içinde bir dünya mücadelesi görevini hatırlatmak amacıyla Almanya'nın 1939 yılında Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlattığı tarih olan 1 Eylül'ü Dünya Barış Günü olarak ilan etti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1981'deki 57. birleşiminde Genel Kurul'un açılış günü olan her Eylül'ün 3. Salı gününü Uluslararası Barış Günü ilan etti. Yıllar sonra Genel Kurul'un 7 Eylül 2001 tarih ve sayılı kararı ile 21 Eylül Barış Günü olarak kabul edildi. Alman faşizmi Polonya'ya saldırarak başlattığı ikinci Paylaşım Savaşı sonucu milyonlarca insanın ölümüne ve sakat kalmasına sebep olmuştu. Birleşmiş Milletler ilan ettiği tarih olan Dünya Barış Günü için dünyanın tüm kıtalarındaki çocukların harçlıklarından bağışlar, bozuk paralar toplayıp o paralarla bir barış çanı yaptırdı. Bu çanın üzerinde "Çok yaşa mutlak barış" yazısı kazındı. Birleşmiş Milletler Barış Günü'nde dünya çapında çatışmaların önlenmesi ve barışın tesisi yolunda bilinçlenmeyi amaçlıyordu. Günümüzde bunları hem geçmiş zaman fiili olarak anıyoruz fakat geçmişte de yapılmadığını özellikle belirtmek isteriz. Zira Birleşmiş Milletler'in tarihine baktığımızda çatışma bölgelerinde bizzat saldırgan güçlerin yanında yer aldığını görüyoruz. Dünya Barış Günü en azından bugün bile dünyada barış içinde olmadı. İşgalci saldırganlar ne Orta Doğu'dan, ne Afrika'dan, ne dünyanın diğer saldırdıkları ülkelerinden geri çekilmediler, ne de ambargolarını sona erdirdiler. Bugün de dünyada dakikada açlıktan ölen çocuklar sona ermedi. Bugün de dünyanın hiçbir ülkesinde hapishanelerde bulunan milyonlarca çocuk, hamile kadın, hasta ve yaşlı mahpuslar salıverilmedi. Bugün de dünyanın hiçbir yerinde kadın cinayetleri son bulmadı. Bugün de dünyanın hiçbir yerinde çocuk tecavüzleri bitmedi, cezalandırılmadı. Bugün de halkının sırtından sefa süren zalim devlet başkanları tükenmedi. Bugün de adalet arayan insanlar ölüm oruçlarını bitirmedi. Bu listeye siz daha birçok şey ekleyebilirsiniz. Bu sebeple bugünü kimse bizlere Dünya Barış Günü diye yutturmaya kalkmasın. Bugün hiçbirimize barış yok. Dünyaya barış son ülkedeki zulmü bitirdiğimiz gün gelecek. O gün tüm insanlık için Dünya Barış Günü olacak.